Evet, bugün sizlerle birlikte CS Classic oynamaya devam edeceğiz. Ben açıkçası bu oyuna bu kadar ilgi olacağını düşünmemiştim. Video bayağı izlendi. Çok fazla soru soranlar oldu. Şu an onların hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Bu arada bu videonun altına indirme linkini koymayacağım. Çünkü oyunu aslında leaklemişler. Hani yayıncısı yayınlamamış, oyunun dosyasını çalıp internete yüklemişler gibi bir şey olmuş. O yüzden kardeşim başımıza bela almayalım. İkinci videoya koymayacağım. <laughs> Eğer oyunu indirmek istiyorsanız bir önceki videodan indirebilirsiniz. Güzel. Onu da vurduk. Gönder kardeşim. Hem vurup hem konuşması çok zor. Hele ki CS'de 100 kat daha zor. Çok gelen soruları buradan yanıtlayacağım toplu bir şekilde. Oğlum 2 varmış lan. Ben 1 var sanıyordum. Güzel. Biz baitledik, adam vurdu. En fazla gelen soru oyunun içinde virüs var mı sorusuydu. Ya şöyle diyeyim, ben ve arkadaşım iki farklı böyle taşşaklı virüs programıyla tarattık. İkisinde de bir şey çıkmadı. Hani eğer ben ona güvenmem diyorsanız indirmeyin. Oğlum biz City'yiz lan, ben niye bunlara vuruyorum? <laughs> Karakterlerin üstünde isimleri yazmadığı için bazen karıştırıyorum. Büyük ihtimal siz de oynarsanız size de aynı şey olacak. Oyun çıkar mı bilmiyorum. Hani bu saatten sonra çıkması zor gibi. Güzel. Ben şu adamları vurayım öyle anlatayım. <laughs> Oğlum tavuk sandım lan. Tavuk ne alaka bu oyunda? Tavuk ne alaka? İkinci konu da bence yeni bir Steam hesabı açın. Onunla girin. Hani yine bir şey olacağından değil ama hani fark ederler, bir şey olur, sıkıntı çıkar. Belki ban atarlar, bilmiyorum. Yani durduk yere hesabınızdan olmayın. Rastgele bir hesapla girin ya da yeni hesap açın. CS2 olduğu sürece girebiliyorsunuz. Ya bak, videoyu izleyenler yazıyor bu arada. <laughs> Önceki videodan görüp gelenler de var gördüğünüz gibi. Kullananlar, girenler var. Ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi hesabınızda da bir şey olmaz büyük ihtimalle. Virüs falan da yok. Girip deneyebilirsiniz merak ediyorsanız. Yorumlarda gördüğüme göre Steam ilk başta bu projeyi onaylamış, yeşil ışık yakmış. Siz bunu yapın demiş, biz yayınlarız demiş. CSGO'nun kodlara yayılmış galiba. O yayılan kodlardan yapmışlar. Bunu fark edince de demiş ben bunu çıkarmıyorum kardeşim, salmışlar bunları. O yüzden oyun Steam'de de çıkmadı. Kendi sayfalarında da paylaşmamışlar. Biri almış leaklemiş bunu. Ki bence büyük ihtimal kendileri yapmıştır bunu Steam izin vermeyince. Ya girip deneyin kesinlikle. Oyun yağ gibi akıyor. Cidden çok güzel. Göstermediğim haritalara girmeye çalışacağım bu oyunda da. Buradan da bütün merak edilen şeyleri cevaplamış olayım ben. Oyunu inadına farklı haritalar veriyor bu arada ya. Bir assault istedik be. Bir tane be. Şimdiye kadar yazdığınız tek hata da oyunun diliyle alakalıydı. Eğer oyunun diliyle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsanız da yapmanız gereken çok basit kardeşim. Giriyorsunuz Steam'e, CS sağ tık çekiyorsunuz. Özelliklere giriyorsunuz. Oradan oyunun dilini İngilizce yapmanız lazım. Bunu yaparsanız sorununuz çözülüyor. Bundan başka bir sorun da görmedim ben.
Güzel. Onu da vurdum. Burayı ben geçirmem ya. Çok zor. Körleri de yemesek. Güzel. Biri sola geçti. Ona da vuramadım. Adam indirdi. 66 vurmuşum. Kör çok OP. Kör çok OP ya. Hayır 1.6'da en azından böyle aptal aptal gittiği için tutturamıyorduk. Bir şekilde yamulup uçup gidiyordu. Burada düzgün gidiyor. Bir de 10-15 saniye kör ediyor. Şuna bak. Aa bak biri daha yazmış lan. Yorumları okuyayım dedim, biri daha yazmış. Hemen hemen cevap verelim kardeşim. Kendimi bu oyunun yapımcısı gibi hissediyorum şu an. <laughs> Kalp yapamıyorum. Klavye değiştiğim için kalp yapamıyorum. Sen videodan izlersen kardeşim buradan kalbimi gönderdim. Klavye %60 olduğu için kalp yapamıyorum. Hadi bu da son el. Burayı alıyoruz. Sonra Assault geliyor kardeşim. Orada da vuruyoruz bir 15-20. Ondan sonra rahat rahat uyuyabilirim. Güzel. Güzel. Onu da vurdum. Ölmedim. Şuradan bir gazı alalım. De çok fazla kişi pikliyor ya. Şunu çıkarmamız lazım. Bu çok tehlikeli şu an. Göstermiyor da ya. Çocuk arada oynuyor. Tamam ona da koyduk HS'yi. Ah lan. Güzel. Bayağı adam vurdum lan bu arada burada. Temiz. Ah lan. Çok fazla adam vurduk ama patladık. 19 olmuş. 5 kill aldım galiba. Sonlara doğru açılıyoruz. Bir elimiz ısınıyor, bakalım ne olacak diğer an. Sadece assault istiyorum bak. Sadece assault istiyorum. Bu arada daha fazla isterseniz çekerim. <laughs> Yine aynı şekilde izlenirse, yorum, beğeni gelirse köpeğiniz olsun ya CS Classic. Lütfen assault ver lütfen. O zaman size bu videonun sponsorundan bahsetmek istiyorum. LagoFast. Bölgenizdeki ya da oyundaki en düşük pinge ve packet lose'a sahip olan sunucuya hızlı bir şekilde bağlanabiliyorsunuz. Bu sayede takılmadan ya da gecikme olmadan kesintisiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Ayrıca Xbox, Switch, PlayStation için LagoFast Box'ı satın alarak konsollarınızı optimize edebilirsiniz. Zaten LagoFast'e kayıt olarak bir günlük deneme sürümünü başlatabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Oh, Assault geldi lan. <laughs> Oğlum nasıl olabilir lan? Şansa bak. Keşke başka bir şey isteseydim. Başlarken bu arada farklı harita yazdı ama bu geldi niyeyse, çok mutluyum şu an. Dünyanın en iyi haritası. Dünyanın en iyi haritası. VIP var bu arada. VIP ölünce bitiyordu galiba, öyle hatırlıyorum. Şuradan çatıya çıkabiliyoruz mu? Ben çatıya çıkacağım. Bir hızlıca gidelim.
Ya şuradan çıkan olmazsa şurayı bayağı bir temizleriz de. Güzel, bir tane vurdum. Kanka aha vurmadı lan. Ah be, güzel. Bizim VIP nerede? VIP'nin silahı çok güzel bu arada. Nerede VIP? Göstereyim onu da size. VIP burada. Çek bakayım silahı. Silaha bak be. Çok güzel oğlum. Ya şöylesi modları niye kaldırdılar acaba? Bak bak silaha bak. Umarım bir de VIP gelir, VIP oynarız. Tabancası çok güzel gözüküyor ya. Şu haritanın her şeyi çok güzel gözüküyor. Ben yine çatıya çıkacağım. Çatı güzel. CT'de full çatı. Koş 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 koş. Çok geç kaldın ama. Güzel. Şunu da alalım. Ah be, adam üste çıkmış, onu görmedim. Başta üst tarafları temizlemek lazım aslında. Bir dahakine öyle yaparız. Ya çok güzel harita ya. Şöyle haritalar daha fazla yapsalar keşke. Şu an full şey çalıştıkları için e-spora. Yok eşit olsun, yok şöyle olsun, böyle olsun. Aptal aptal şeyler yapıyorlar. Bu ne yapıyor burada? Kazandık. Ya bu oyunda şey cidden imkansız gibi bir şey, spray transfer. Birini vurduktan sonra elinizi çekmeniz gerekiyor. O zorluyor biraz. Kanka oh, ben oraya bakmam ki. Ben şurayı temizleyeceğim. Oraya imkanı yok, bakmam. Güzel. Güzel. Burayı alalım biz yavaş yavaş. Merdivene çıkanlar. Öldü mü o? Güzelsin. Güzel. Ben böyle böyle alırım ya. Ha, VIP'miş o. Kanka bizi bekle be, tek gitme. Güzel. Tertemiz. Oğlum bu Dust 2 nereden popüler oldu lan? Ben hiç hatırlamıyorum bak. 1.6'da biz Assault oynardık, Aztec oynardık. Normal Dust oynuyorduk. Ben Dust 2 oynadım hiç hatırlamıyorum bu arada. Full bu haritaları oynuyorduk. Dust 2 nereden çıktı hiçbir fikrim yok. VIP'yi öldürdüler ya. Neyse. Biz aradan killimizi çıkardık yine. Çok fazla Dust 2 oynandığı için ben artık oynamak istemiyorum. Haritadan nefret ediyorum ya CS2'de. Bir kaçalım kardeşim. Seçkinde vesaire seçiliyordu. Seçkini saldık. Faceit'e geçtik. Orada da aynı. Bu aralar bir düzeldi. Bu aralar farklı haritalar geliyor ama ilk başladığımda level düşük olduğu için full Dust 2 oynatıyorlardı. Ayak mı lan o? Güzel. O da öldü. Oraya bakmayacağım daha. Aa, bizimkiler gelmiş lan buraya.
Güzel. Bayağı adam vurduk ya. Yat kardeşim sen de. Büyük ihtimal AWP'ler falan kaldı. Oğlum çok fazla kill aldım lan. <laughs> Nerede o? Göremiyorum ki ben. Bak, bakmayacağım oraya. SSG oynuyor bir de, sıkıntılı o. Tamam, bir AK var, bir SSG var. Büyük dominasyon koyduk bu arada. Bu kadar ezdirmemeleri lazım kendilerini ama. VIP ne yapıyorsun VIP? <laughs> Kazandık lan, girdi adam. <laughs> Güzel. 14 kill almışım, bayağı iyi. T'de de bitirirsek kardeşim videoyu salabiliriz. Video 1 saat oldu artık. Bunu montajla büyük ihtimal 10 dakikaya düşürmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Kapı kırılıyordu lan. Kapı normalde kırılmıyordu bu arada. Güzel. İlk killimizi aldık. Bak bunlar çatıya çıkmadı mesela, yanlış yaptılar. Güzel. Üste çıkacağım. Güzel. VIP nerede acaba? Bak eskiden böyle değildi bura bu arada. Bu 1.6 da değil. 1.6'dan da eski galiba. Güzel. Son bir kaldı. Onu da görürsek dışarıda galiba. Aa, vuruyor lan adam. Hop. Hop. Ben göremedim adamı. Çatıda ya o. Oğlum VIP ise gider ya. Gitse giderdi bu arada. Ne yapıyor acaba? Bence bilmiyor. 7 saniye var, aldık ya. <laughs> Mermisi bitmiş galiba. Bunu silahını alabiliyoruz mu? Alamıyoruz ya. Güzel. HS'yi koydum ona. Arkadakini vurdum mu lan? Şuraya bakacağım. Üstte var bu arada. O bizim adam lan. Güzel. VIP kaldı. Onu da vurdum. <laughs> Çok iyi. 21 kill almışım. Hayvan gibi kill almışız. Bir one tap çıkar mı be? Yok, adamlar koydu bize.
O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla CS Classic videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.